Merhaba arkadaşlar. Bugün kart açılış videosu gene çekiyoruz. Ama bu sefer yeni seriden. İçinden üç tane çıkıyor. Bu arada söyleyeyim. Bunlar daha pahalı. Şu kart var. Bundan gene bir tane alabildim. Bu karttan açmıştık. Bu sefer bu karttan açacağız. Hemen başlayalım şu karttan. Eski. Açamadım. Dur, iyi kesememişim. Aha. Açtık. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve videonun haberini bildirimleri açabilirsiniz. Ersin. Leroy Sané güzel. Güzel. Yeni seriden bunun içinden üç tane çıkıyor. Söyleyeyim. Ondan daha bir, bu elli kuruş, bu bu kart elli kuruşken e, öbür bunlar yetmiş beş kuruş söyleyeyim. Açalım. Bakın üç tane. Ronaldinho! Ronaldinho Milan hali. Valencia! Maradona! Maradona! Maradona çıktı. Hemen yırtılma. Yok, yırtılmıyor bunlar. Biraz sağlam. Kartlar. Açtık. Evet. Çöpü şu yana atalım. Hı. Açıyorum. Ronaldinho aynı çıktı ya. Üf. Hemen bunu açamadım. Durun. Heh. Heh. Açıldı. Çöpü şuraya atalım. Aha, James Müsla. Oo, güzel. Hemen çöpü yana atalım. Aha, Grafins, Bellingham, e, Türk Aslan. E, normal yetmiş iki rating, yüz rating diye. Herhalde demişler. Gönülden yazıyor. Bakın. Evet, gönüllerdeki puan yazıyor. yüz puan. Normal puanı yetmiş iki.
Ha, Ronaldo! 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 Rovaşatalı Ronaldo! Bu çok iyi. God! God çıktı. Rovaşatalı Ronaldo. Bir de normal Manchester United Ronaldo. Bak her bir Mekanik yazıyor. Ve bu Mariano. Son bir tane. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Çok merak ediyorum ne çıkacak bundan. Hemen açtık. Ronaldo. Bir daha. Rovaşatalı Ronaldo. Rovaşatalı Ronaldo. Bir Ronaldo'yu da göstereyim Rovaşatalı. Güzel çıktı. Maradona çıktı. Dur bunları şimdi ben koparayım. Rovaşatalı Ronaldo'lar. Çok mutluyum. Üstelik şunu da ben Manchester United Ronaldo da çok güzel. Yani sevindim. Ama ben en çok şaşırdığım Rovaşata Ronaldo. Üstelik e, bir de şey ne denir? Maradona'ya. Ronaldinho falan. Üstelik Fenerbahçe'den çıktı. Şey Valencia. Allah, kart yırtıldı. Kart yırtıldı. Bir şey olmaz. Güzel. Hemen bunu da açalım. Ha, yırtalım. Yırtalım. Size göstereceğim kartları, çıkan kartları. Maradona ya. Maradona'ya çok şaşırdım. Neyse arkadaşlar ben bunları yırtıp geleyim. Arkadaşlar yırtıp geldim. Arkadaşlar bu çıktı Grand Alliance doksan bir rating. Bellingham doksan dört ratinglik. Türk bir oyuncu çıktı. Eyüp Türk Aslan. E, normal yetmiş iki rating ama gönüllerden yüz rating yazıyor. Ronaldinho ama Milan Ronaldinho. Paris değil. iki bin on bir yılların Valencia Fenerbahçe'den. E, Maradona yüz rating.
Leroy Sané doksan iki rating. Esin doksan rating. Ronaldinho zaten dedik Milan'da doksan sekiz rating. Valencia bir daha. Maradona bir daha çıkmış. Gotti Campo. Ee, sonra e, Ray James. Jamal Musiala doksan üç rating. Ee, G Morena doksan rating. Şimdi güzeller geldi. Manchester United iki bin dokuz yılı. doksan sekiz ratinglik Ronaldo. Bir daha aynısı. Bunu bir daha göster, bir daha göstermedim. iki bin on sekiz yılı Real Madrid Ronaldo. Portekiz ve bir daha. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. E, videomdan haber almak için bildirimleri de açabilirsiniz. Bay bay.